Geçen sene benimle birlikte kullanmaya başlayanlar bilir. Vücudunuzda bölgesel olarak incelmek istiyorsanız şu selülit ve çatlak jelini mutlaka kullanmanız lazım arkadaşlar. Önce bir ısıtma yapıyor, daha sonrasında soğutma yapıyor. Ne yapıyor? Çatlaklarınızı yok ediyor, selülitlerinizi yok ediyor ve aynı zamanda bölgesel bir kilonuz varsa mesela göbek bölgesinde, basen bölgesinde çok iyi geliyor. Hamilelik boyunca kullandığım ve bir tane bile çatlağımın olmadığı bir jel arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Oluşmuş pembe çatlaklarınız varsa onlara da çok iyi geliyor. Şu an iki yüz seksen dokuz yerine yüz seksen dokuz T L, yüz yetmiş dokuz T L dev bir kampanyası var. Tam fiyatlarını buraya yazacağım ama bunu düzenli olarak kullanmanız şart. Önce bir ısınma yapıyor arkadaşlar. Daha sonra da soğuma etkisi var. E, nerede mesela yağınız varsa bölgesi olarak kol bölgesinde mi, basende mi, göbekte mi? Bak bir tane bile bu arada e, çatlağınız varsa bir tane bile çatlağınız kalmıyor ve hamilelik boyunca, gebelik boyunca yeni çatlak oluşumunu da engelliyor. İçinde aloe vera var, portakal çiçeği var. İnanılmaz güzel.